Nasılsınız? Abla rahatsız olma, nasılsın? Bir şeye ihtiyacın var mı?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız başkanım?
İyiyiz çok şükür.
Çok sağ olun. Çok mutlu olduk vallahi.
Estağfurullah.
Ben çok duygulandım.
Estağfurullah.
Çok teşekkürler.
Mut, siz memnun olmuşsanız, mutlu olmuşsanız bizim için önemli olan o.
Çok memnun oldum. Çok sağ olun.
Eksik bir şey var mı bizim yapabileceğimiz?
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Memnunsunuz.
Bizleri de düşünmüşsünüz.
Estağfurullah.
Sağ olun.
<laughs> Estağfurullah.
Ayrıca teşekkürler.
Estağfurullah. O bir yıl, hatta e, belki yılların birikiminin e, vücut bulacağı bir sınav.
Evet.
Allah yüzlerine baksın. Allah yardımcıları olsun. İnşallah hepsinin kalbine, gönlüne göre güzel bir sonuç olur.
Göre
Var olun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Eksik bir şey varsa inanın yardımcı olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Umarım memnun kaldınız.
Sağ olun. Evet, Allah razı olsun.
Umarım memnun kaldınız.
Bizi de Yazıyı görünce dedik zaten başkanın bir farkı var demek.
Estağfurullah.
Kazandı. Bu da ikinci sınavı.
Evet. Öyle mi? Allah utandırmasın. Maşallah, maşallah. Allah yolunu açık etsin. Memlekete sizlere faydalı olsunlar.
Buralar Kırıkkale olur, Ankara olur. Ankara'nın puanları biraz daha yüksek ama tıp istiyor.
Ama tıp istiyor.
Geçen sene de girmişti. Yine kötü yapmamıştı ama tıp için bir sene mezun olur artık.
İnşallah başkanım.
Dua edelim. Allah yardımcılar olsun. Tabii yılların bir emeği ve mücadelesi var. Allah utandırmasın. Allah yardımcınız olsun.
Amin başkanım. Sizi de Allah utandırmaz.
E, Allah razı olsun.
Çok güzel çalışıyorsunuz.
Estağfurullah. Umarım memnun kaldınız.
Gerçekten.
Ee,
İsterse çalışmasın, hiçbir şey yapmasın.
Ee, çok hem de bir memnun kaldım.
Şu yaptığı hizmet bize yani
Aynen.
Allah estağfurullah.
hiçbir şey yapmasın. Şu halkın içine girip de şu sorman yok mu?
Allah razı olsun.
Bir şu var.
Estağfurullah. Var olun.
İçimizden gelerek söylüyorum.
Memnun olduk ya, böyle bir defa gördük.
İstediğiniz eksik bir şey var mı?
Başkanım Allah razı olsun.
Var mı?
Size.